Evet değerli dostlar, her yolculuk güzeldir. Yeter ki varacağınız nokta güzel olsun. Bugün çok kıymetli bir tasarımla beraber bir yolculuğa çıkacağız ve dertlerimi, düşüncelerimi, fikirlerimi, hislerimi paylaşacağım. Hisler yargılanamaz, öyle değil mi dostlar? Görüşürüz. Evet değerli dostlar, benim hayatım her zaman iş hayatından daha büyük oldu. Bugün güzel bir yolculuğa çıkacağız. Tears for Fears benim zamanımın müzikleri. Emniyetimi alıyorum. Bunu hiç unutmayın. Bazıları bunu şakaya alıyor ama dediğim gibi hayat yaşandıkça güzel. Ben de müsaadenizle yola çıkıyorum. Ha, bu arada yola çıkarken ne yaptım? Tabii ki eski kafa olduğumdan dolayı aracın Bluetooth özelliği vardı ama ben yine kabloyla bağladım. Her yerden bağlanabiliyor. Ne kadar güzel. Ondan sonra dolayısıyla WhatsApp mesajlarımı, efendim müzik değişimlerini vesaire hem ekrana dokunarak hem de bazen sesle halledeceğim. Hadi bakalım yola çıkalım. Biliyorum düşünüyorsunuz tabii iş hayatının zorlukları var. Bir sürü risk, stres vesaire. Hatta böyle bazı arkadaşlarım yaşıyor, bazı dostlarım, onlara diyorum ki ya alışılmış mutsuzluk için keşfedilmemiş mutlulukları kaybetmeye değer mi? Hemen açıklayayım. Mesela bir genç arkadaşa demiştim ki ya sen dedim işinden memnun musun? Değilim. Peki o zaman niye duruyorsun? Ya hocam işte bir düzen kurduk diyor. Ama mutsuzsun orada. Evet ama işte garanti diyor. Acaba mutsuzluk için yani umudu yok etmek iyi bir şey mi? Bence değil. O yüzden her zaman diyoruz ya, yani kendi hayatınız iş hayatınızdan çok daha büyük ve aynı zamanda yaşanması gerekir. Çünkü 5 dakika sonra ne olacağını bilmiyorsunuz bu hayatta. Onun da altını çizeyim. Hayat aslında kendine yatırım yapmak. Yani farklı disiplinlerde olmak, özellikle fiziğinize iyi bakmak. Çünkü bu sağlık denilen şey biliyorsunuz bu dönemde çok iyi anladık ki hani gidince çok zor geri gelen bir şey ve sağlıktan önemli hiçbir şey yok. Hal böyleyken benim de tavsiyem elbette işte kitap okumak, müzik dinlemek, bunlar hoş. Ama mesela dans etmek, spor yapmak bunlar da güzel. Yani bir yandan beyni geliştirirken bir yandan da vücudu da sağlıklı tutmak lazım. Bazı insanları gıpta ediyorum, böyle hiç ölmeyecekmiş gibi spor yapıyorlar, hiç ölmeyecekmiş gibi geziyorlar. Vakitlerini çok iyi değerlendiriyorlar. Kendi paralarına hükmü geçiyor bu insanların. Ya başkalarının söyledikleriyle hareket etmiyorlar. Yaşarken varlığınızla, yani sadece varlığınızla paranızla değil, hani mevcudiyetinizle memnun etmeniz lazım sevdiklerinizi.
Yani bir koşuşturma içindeydim. İş hayatı benim için çok daha önemliydi. Ve hayatımın yani kıymetleri olan dostları ihmal ettim. Yani 20'li yaşların sonunda, 30'lu yaşların başında diyebilirim. Tabii bu ihmalkarlık sonucunda inanın feryat ettiğimde yanıma koşan kimse de olmadı. Neden? Çünkü dostlarım beni duyamayacak kadar uzaklaşmışlardı. Duysalardı büyük ihtimalle bana yardıma geleceklerdi. Şimdi şöyle diyeyim size. A noktasından B noktasına bir seyahat yapıyorsunuz. Ve bu seyahat içerisinde B noktasından hiç iyi haber gelmiyor. Yani telefon açıyorsunuz, nasılsın, iyi misin? İyiyim. İşte nasıl? Vallahi burası çok kötü, hava çok soğuk, yağmur yağıyor, yiyecek bir şey yok. O zaman yol boyu yaşadığınız her şey sanki ömür boyu yaşanacakmış gibi gelmeye başlar ve canınız çok sıkılır. Dolayısıyla B noktasından iyi haber geliyorsa yol boyu yaşayacağınız hiçbir olumsuz ayrıntı sizi mutsuz etmez. Yolculuklara böyle bakmak lazım. Yani menzil alırken, ileriye doğru giderken, kilometreleri kat ederken aslında varacağınız noktadan iyi haberler geliyorsa yol boyu yaşayacağınız tüm güçlükler sizin için sadece ayrıntıdan ibaret olur dostlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Dolayısıyla hep hayırlı yolculuklar nasip etsin diyorum Yüce Yaradan. Her zaman çok hoş, sizi sevenlerin beklediği harikulade yolculuklar nasip etsin size diyorum. Bu güzel yolculukta sağ tarafım deniz, sol tarafım yeşillik giderken biraz böyle tefekkür ediyorum, içime dönüyorum. Yani acaba ben de doğru bir insan mıyım, neler yapıyorum, iyi bir baba mıyım mesela diye. Herkesin bana iyi baba demesi çok önemli değil. Yani ben aslında kendi kendimi sorguluyorum. Çünkü önemli olan kendi kendinizi sorgulayabilmeniz. Acaba ben doğru bir insan mıyım, iyi bir insan mıyım? Açıkça söylemek gerekirse aşk işinde de, sevgi işinde de ben buna çok dikkat ediyorum. Şimdi çok kitabım var biliyorsunuz ve makalem var. Aşk, sevgi diye. Diyeceksiniz ki ekonomist aşk ve sevgiye niye giriyor? Niye girmeyeyim? Yani ondan daha güzel bir şey var mı? Aşk, sevgi benim olsun demek değil. Mutlu olsun demek. Bazen bunun acısını çekmek. Acı öyle kötü bir acı değil yani, böyle iğne saplar gibi vesaire değil. Böyle yüreğinizde oluyor. Çünkü onu bir cız edebilmesi lazım. Hatta karşılık bulan aşk da güzel, karşılık bulmayan aşk da güzel. İlla her şey karşılık bulmasına gerek yok. Karşılıksız sevmek güzel bir şey. Aşkın ayakları yerden keseni güzel ama ayakları yere basanı da güzel mesela. Ben sadece şunun müjdesini veriyorum. Varacağınız B noktasında çoğunlukla iyi şeyler var.
O yüzden hayat güzel. Hayatı yaşamak lazım. Sadece iş yapmamak lazım. Çünkü iş hayatı önemli. Bazen erkekler, kadınlar şöyle düşünüyor. İşim benim, benim diyor. Yani işini kendisi beraber özdeşleştiriyor işiyle. Kendisini işiyle tarifliyor. Bu doğru bir şey değil. Tabii ki becerikli olmak, başarılı olmak harika bir şey. Onun altını çiziyorum ama öncelikle insan olmak lazım. Ben tüketmeden bitirmeyi yeğliyorum. Çünkü tükenince tükeniyor dostlar. Yapacak hiçbir şey yok. Yani bu tükenme işi hakikaten üzücü. Tükenmiş bir şeyi tekrar başlatabilmek, tekrar ona enerji verebilmek kolay değil. Yani buradan hareketle ondan sonra işte araç kullanmaktan başlayayım istiyorsanız, ilişkilerinizi yönetmeye, idare etmeye kadar tüketmemeye gayret edin. Yani ya tüketmek demek hani bir şeyin sonunu getirmek anlamına geliyor. Şöyle diyeyim size, fevkalade güzel yıllar yaşadık. Sahneye çıktık ve sonra ben bırakmadım. Hiçbir zaman ama böyle şeydi yani, araba kullanmam gibi böyle hızlı bir şey yapayım demedim. İşte hızlı gitar çalan, en hızlı gitar çalan benim falan. Yok öyle bir şey değil ama istikrarlı bir müzisyen olmak istedim. Hala da devam ediyor. Benim ümidimi kaybetmedim bunda. Ara sıra işte Instagram'da, Twitter'da paylaşıyorum. Ve hoşuma da gidiyor. Çeşitli müzik parçalarının varyasyonlarını yapıyoruz. Bu da bana keyif veriyor. Çünkü hayat alternatiflerle güzel. Hayat sadece tek alternatifle devam edeceğiniz bir şey değil ve dediğim gibi ummadığın yerden nasibin geliyor. Aslında yolculuğa çıkmak lazım. Mesela Carl Sandburg'un çok güzel bir sözü var. Hani nereye gittiğimi bilmiyorum ama yoldayım en azından onu biliyorum diyor. Ve bu benim için iyi. Ve beni heyecanlandıran müziklerden bir tanesi çaldı bu anda. Simple Minds'ın Alive and Kicking diye. Yani hep içinizde bir heyecanı yaşıyor, sizi tekmeliyor alması lazım. Heyecan bitti mi bir şey devam ettiremiyorsunuz. Hani heyecanı kalması lazım bir işin. Mutluluk dediğiniz şey paylaşınca büyüyor. Mutsuzluğu da kederi de paylaştıkça azaldığını bilmek lazım. En başta yolculuğun başında söylediğim gibi vesveseyle, tasayla, korkularla ne yapıyoruz? Günümüzü berbat ediyoruz. Halbuki korku biliyorsunuz aklın katili. Öfke o da aklın katili. Korku ve öfke hayatta bize mantıklı, doğru, hatta dediğin gibi vicdanlı karar almamızı engelleyen faktörler. O yüzden çok fazla korkuyu, çok fazla endişeyi, geçmişten gelen öfkeleri de Beslemeye, yaşatmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Dediğim gibi bu hayat hem kısa hem çok büyük. O kadar büyük ki koca bir evren gibi. Yani bu size şimdi sorsam, yani size kocaman bir bavul versem, kocaman bir paket versem, bunun içine neyle doldurursunuz? Kötülüklerle, öfkelerle, korkularla, tasalarla, dertlerle, kinle, nefretle bunu mı doldurmak isterdiniz? Çünkü taşıyacaksınız. Ha yoksa güzellikle, sevgiyle, aşkla, anlayışla, efendim doğrulukla, vicdanla, vefayla, nezaketle bununla mı doldurmak isterdiniz? Çünkü ne dolduruyorsanız onu taşıyacaksınız. Onu unutmayın. Böyle güzel şarkıların içerisine hip hop şarkıcıları girdiği zaman ilk yadırgamıştım ama şimdi bana çok güzel geliyor.
The ops wanna kill me, you wanna argue. I sleep in the trap with the thugs, but I'd rather you show me some love. I'd rather you show me it's real. I'd rather you tell me your feelings than act like I'm tripping or high on a pill.
Güzel bir sesle de kombine edince muazzam oluyor.
Don't say that you crazy in love with me, cause being crazy could lead you to
Show me love, treat it like we freaking on a weekend. Show me love.
Gelecek 6 ay Türkiye, 6 ay İngiltere'de yaşamak zorunda kaldık ki annemin tedavisi devam etsin diye. O Londra'da yaşayınca işte en iyi vakit geçireceğiniz yer ne oluyor? İşte müzik dükkanları, plak dükkanları, işte CD'leri dinlemek. Mesela sonra CD çıktı. Orada da tabii şey yok. Ajda Pekkan, Sezen Aksu, ondan Zeki Müren, Müzeyyen Senar yok. Hep yabancıları dinliyorsunuz. Onların güçlü isimlerini dinliyorsunuz. Dolayısıyla benim rock müziğine ilgim de bundan doğdu. O yüzden beraber müzik yaptığım rock grubunun kıymetli üyelerinin önemli bir kısmı bugün çok başarılı bir şekilde devam ediyorlar ama ben rock müziğine yatkın oldum. İşte ardından hip hop, jazz, hatta işte jazzmatazz dedikleri işte Guru'nun çıkardığı cazla hip hop'un beraber olduğu bir fusion. Her türlü müziği dinlemeye çalışıyorum. Türkçe müzik de dinliyorum. Keyif veriyor bana müzik ama dediğim gibi işte istikrarlı bir müzik insanı olmaya gayret ediyorum. Belki yapımcılığa girebilirim. Ondan sonra 69 doğumluyum ama hala bu konuda kendimi genç görüyorum. Mükemmelliği yakalamaya çalışmak çok kolay değil. Ama mükemmel de iyinin düşmanı olmasın. Ona da dikkat ederim. Yani çok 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 dikkat ederim hem de. Bazen eldeki şartlarla en iyisini yapabilmek de mükemmelden daha iyi iş çıkarabiliyor. Onu da altını çizeyim. Ama tavsiye yani iyi giden şeyleri de kurcalamayın çok fazla. Çünkü sizden beklenen şey hani iyi olan şeyleri daha iyi yapmanız değil, çalışmayan, bozuk veya iyi gitmeyen yerlere düzeltmeniz. Çok gülerim, bazı yöneticiler iyi giden şeyleri hep kurcalar.
İyi bir yöneticilik değil o. Aslında kötü giden yerleri kurcalayıp tamir etmek lazım. Güzel bir laf var. Kazanan taktik değiştirilmez. Unutmayın bunu. Kazanan taktik sizin için ne kadar sıkıcı olursa olsun. Yani bir şeyin içine yenilik getirmeye çalışırken onu bozma ihtimaliniz olduğunu unutmayın. Dolayısıyla mükemmel iyinin düşmanı olmasın ve bazen eldeki şartlarla en iyisini yapmak inanın mükemmelden çok daha iyi iş görüyor. Yani akıllı insan yaşadıklarından tecrübe edinir, ders alır. Çok akıllı insan başkalarının tecrübelerinden de ders alır. O yüzden kitaplarımı da öyle yazdım. Yani mükemmeli arayan kadın, işte efendim işte şey seve seve aldattım. Aa, millet dedi ki öyle kitap olur mu? Tabii kendi kendimizi aldatıyoruz da onu yazdım. En son yazdığım İktisattan Çıkış kitabı 14. baskıya gidiyor sanıyorum ve gelirinin tamamı otizmli çocuklara gittiği için çok da gurur duyuyorum. Yani insanlar hakikaten hem alıp okuyorlar, niye bu hale düştüğümüzü anlıyorlar. Çünkü babam iktisada girişi yazmıştı, ben iktisattan çıkışı yazdım. Bana o nasip oldu. Keyifli de oldu. Ama hem kitap okunuyor, hem niye bu hale düştüğümüzü kendi penceremden anlatıyorum. Hem de geliri otizmli çocuklara ışık tutacak çalışmalara harcanıyor. Bu da benim için büyük bir keyif. Herkesin bir acelesi var. Neyse bu artık böyle. Hem işini bu kadar önemseyip hem de her şeye geç kalan başka bir toplum var mıdır acaba? Her yere geç kalıyoruz. Bazen her şeye evet dediğimizden üst üste zaman planlamasını çok iyi yapamıyoruz. Halbuki zaman planlaması yapmak lazım. Herkes soru soruyor. Hoca nasıl yetişiyorsun? Ya arkadaş yetişemiyorum bazen de. Yani çünkü gittiğiniz bir yerde size söz verilen saatten çok daha uzun sürebiliyor işler. O zaman öbür tarafa mahcup oluyorsunuz. Dolayısıyla toplantılarda, konferanslarda moderatör olarak en çok aranan kişi benim. Çünkü vaktinde bitirme gibi bir alışkanlığım var. Rahmetli babamdan elde ettim bunu. Pat diye kesiveriyorum tam vaktinde. Hani bazen geç başlıyor, yine saatinde bitiriyorum. Çünkü bir önceki panel çok geç başlamış oluyor. Yani vakit çok önemli. Yani kaybedilen varlık geri geliyor, kaybedilen para geri geliyor, kaybedilen zaman hiç geri gelmiyor. O yüzden sadece kendi vaktime değil, başkasının da vaktine hep saygılı olmaya çalışıyorum. Niye? Çünkü başkalarının hayatı da çok kıymetli. Dediğim gibi hayat büyük. Neden büyük? İş hayatından büyük. Yani benim işim var, benim işim çok önemli diyerek başkalarının hayatını, affedersiniz hani boş yere saniyelerini tüketmiyorum. Böyle bir alışkanlığım yok çok şükür. Ve evet efendim, yolculuğumuzdan geldik. Arka arabada da arkadaşlar var, sağ olun. Ya böyle. İstanbul'un ortasında palmiyelerle dolu bahçeye geri döndük.